Ben Halil İbrahim Yarar. Muğla ilinin Ortaca ilçesinin Gölbaşı mahallesinde oturuyorum. iki bin yirmi bir yılında koronavirüsü kaptım. sekiz gün hastanede kaldım. Çıkışta doktorlarım hematoloji bölümüne görünmem gerektiğini söylediler. Hematoloji bölümünde kan kanseri olduğum tespit edildi. Tedavi sürecim başladı ama kan değerlerim hiç düşmedi. Daha sonraları internet ortamında Doktor Hakan Özkul Bey ile tanıştım. Ona başvurdum, kendisini aradım. O bana kan kanseri için gerekli olan kürlerimi gönderdi. Tedavi süreci başlattı. Onun tavsiyelerine uyarak onun gönderdiği kürleri kullandım. O ilaçları kullandıktan bir ay sonraki yapılan kan testlerinde değerlerim çok normal çıktı. Bunu hem hematoloji doktoruma hem Hakan Özkul Bey'e söyledim. Şu an gayet iyiyim. Değerlerim hep normale döndü. Hakan Bey'in bana tavsiye ettiklerini tavsiye ederim. Hakan Özkul Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar.
Alo, iyi günler, geçmiş olsun. Nasılsınız?
Sağ olun efendim. İyiyim. Sağ, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyim efendim. E, tavsiyelerinize uydum. E, kürlerimi düzenli olarak kullandım. Şu an gayet iyiyim. Değerlerim de güzel çıkıyor. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İnşallah bundan sonra da yine daha iyi olarak devam edeceksiniz. Bu hastalığı kısa bir özetler misiniz?
İnşallah.
Ne oldu? Neler yapıldı?
Tamam.
Sizin bitkisel tavsiyeleri ne gibi e, neticeler verdi sizde? Başka tedaviler neler aldınız? Doktorlar şu anki durumunuzu nasıl değerlendiriyor? Kısa bir özet yapar mısınız?
İşte iki bin yirmi bir yılında e, koronavirüsten hastaneye yattım. Hastaneden çıkarken bazı değerlerimin çok düşük olduğu söylendi. Hematoloji bölümüne gitmem gerektiği söylendi. Hematoloji bölümüne gittim. Doktorlarım lösemi olduğumu söylediler. Kemoterapi uygulaması başlanıldı ama vücudum kemoterapiyi kabul etmedi. Fakat değerlerim hep kötüydü. Daha sonra internet ortamında sizle tanıştım. Size başvurdum. Sizler kürleri gönderdiniz. Sizlerin gönderdiğiniz kürleri kullanmaya başladıktan sonra bir ay süre içerisinde yaptırdığım kan testinde değerlerim hep normal çıktı. O günden beri de iyiyim.
Çok iyi. Doktor
Her üç ayda veya altı ayda bir kontrole gidiyorum. E, değerlerim hep güzel çıkıyor. Sayenizde. Teşekkür ederim doktorum.
çok çok güzel. Nasıl değerlendiriyorlar doktorlar?
İyisiniz, gayet iyisiniz diyorlar. Orada bir dosya var. Dosya şeyi yazıyorlar. dört ay sonra gel, altı ay sonra gel gibi önerilerde bulunuyor. Ben de onların önerilerine uyuyorum. Her üç ayda bir veya altı ayda bir gidip geliyorum doktorum.
Şu anda hastalıkla ilgili problemin olmaması, kan değerlerinizin düzgün çıkmaya devam ediyor olması tabii çok büyük bir, bir başarı. Sizleri tebrik ediyorum. Ama takibi bırakmayalım, irtibatımızı kesmeyelim.
Evet efendim.
Koruyucu fitoterapik tedavilere aksatmadan devam edelim. Tekrar tebrik ediyorum sizi. Geçmiş olsun tekrar.
Çok sağ olun efendim. Saygılar sunarım.